Merhabalar, EMS Endüstriyel Ekmek Doğrama Makinesi Bıçağı tanıtım videosuna hoş geldiniz. İzlemekte olduğunuz bu ekmek dilimleme makinesi bıçağı paslanmazdan imal edilmiş olup makinenizde kullanabilirsiniz. Ölçüleri 30 santim, 28 santim, 27 santim gibi ölçülerde olup makinenize uygun olan ölçüyü internet sitemizden satın alabilirsiniz. Bu ekmek dilimleme makinesi bıçakları haricinde ekmek dilimleme makinesi, pişirici makineler, endüstriyel makinelerle alakalı bütün yedek parçaları aşağıdaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.